Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte paçanga böreği yapıyoruz. Malzemelerden bahsediyorum. 2 tane yufka, 100 gram pastırma, 2 tane kapya biber, 2 tane yeşil biber, 2 tane domates, 2 tutam maydanoz, 1 çay bardağı kadar sıvı yağ, 200 gram kaşar. Şimdi yufkamı 8 eşit parçaya bölüyorum. Sebzelerimi doğruyorum. Kaşarımı 8 eşit parçaya bölüyorum. Bütün sebzelerimi hazırladım. Şimdi ayçiçek yağını, sıvı yağı yufkama döküyorum. Bir yemek kaşığı yeterli olacaktır. Sebzeleri de sırasıyla yufkaya alacağım. Siz bu sebzeleri isterseniz soteleyebilirsiniz. Ama ben sotelemeden çiğ olarak tercih ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar sebzelerden yufkamı alıyorum. En sonuna da birazcık maydanoz serpebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim kaşarım tek parça halinde. Sizler bu kaşarı rendeleyebilirsiniz. Ama tek parça halinde olursa biraz daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bir tane kaşara iki tane pastırma gelecek şekilde sarıp ortaya koyuyorum. Daha sonra yufkanın köşelerinden içe doğru katlıyorum ve kalın bir sigara böreği gibi yufkamı katlıyorum. Evet, paçangalarımız hazır. Şimdi tavada kızartmaya götürüyorum. Tavama 5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koydum. Şimdi kızartmaya başlayacağım. Şu üçgenler alta gelecek şekilde tavaya böreklerimi yerleştiriyorum. Orta ateşte 1,5 dakika sonra çeviriyorum. Şimdi ise 2 dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Şöyle kızarmışlıklarını göstereyim. Şu an paçangalarım artık hazır. Evet, paçanga böreklerimiz hazır. Dışı çıtır çıtır. İçi ise yumuşacık bir börek oldu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet bal şeker olsun.